Önder Alışveriş Merkezi Gülten Sezgin'le Kıbrıs'ın mutfağını sunar.
Dillirga'dan gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar gördüm, kendimden geçtim.
Dillirga'dan gece geçtim suyundan.
Kıbrıs'ın Mutfağı programında bu hafta Gönyeli'de Pembe Şenel'in evine konuk oluyoruz. Merhabalar.
Hoş geldiniz Kıbrıs'ın mutfağı.
Hoş bulduk.
Buyurun. Clean el dez dezenfektesiyle dezenfektelenelim.
El dezenfektanı
Mis gibi tüttü mango.
gibi mango koktu. Evet.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Dillirga'nın tepeleri denize bakar. Köy kızları saçlarına çiçekler takar. Nananay nananay nananay.
Arzum Okka kahve makinesiyle size Sultan kahvesi ikram ediyorum. Ah Kıbrıs'ım Kıbrıs'ım, Kıbrıs'ın güzel kızı, yanakları kırmızı, Akdeniz'in yıldızı, ah Kıbrıs'ım Kıbrıs'ım.
Güzel kızı, yanakları kırmızı, Akdeniz'in yıldızı, ah Kıbrıs'ım Kıbrıs'ım. Lefkoşa merkezidir, Kıbrıs'ın şerefidir. Lefkoşa merkezidir, Kıbrıs'ın şerefidir. Lefkoşa'nın gençleri, çeler hep gönülleri, çeliktendir elleri, ah Kıbrıs'ım Kıbrıs'ım.
Lefkoşa'nın gençleri, çeler hep gönülleri, çeliktendir elleri.
Evet, kahvelerimizi içtik. Bafra'nın macunlarından ikram ediyorum.
Quick Ultra ile bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Çok güzel limonlu, mis gibi tüter. Çok güzel köpürdü. Gerçekten mis gibi limon tüter. Herkese tavsiye ederim. Herkes kullansın.
Evet Pembe Hanım, öncelikle bizlere kendinizden bahseder misiniz? Sizi bir tanıyalım.
Evet. Ben Pembe Hanım. Gönyeli'de doğdum, Gönyeli'de büyüdüm. İki tane oğlum var. İki tane torunum var.
Allah bağışlasın.
Amin. Emekliyim.
Evet, günleriniz nasıl geçer?
Günlerimiz evde yemek pişirmeyle, iş yapmayla. İşte uğraşlarımız bunlar. Başka bir şey yaptığımız yok.
Evet Hatice Hanım, sizi de tanıyalım.
Evet.
Bugün Pembe Hanım'a yardıma geldiniz.
Evet, evet.
Evet.
Bana yardıma geldi.
Ben Baf'tan buraya gelin geldim.
<clears throat>
Abisiyle evlendim. Üç tane çocuğum var. Bir tanesi rahmetli oldu.
Evet, gelin görümcesiniz.
Evet.
Evet.
Ne güzel.
Bir tanesi rahmetli oldu. İki tane bir kızım bir oğlum var. Dört tane torunum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. İşte böyle bütün gün evin içinde uğraş, yemek yap, sil süpür, temizle işte. Yani uğraşlarımız bunlar.
Evet, yemeklere ve hamur işlerine de merakınız var.
Çok.
Çok.
Devamlı yaparız. Arını devamlı kullanırız. Başka diyeceğim şey yok.
Evet, biraz da böyle eski yıllardan bahsedelim. Sizin gençlik döneminizde nasıldı?
Eskiden her şey çok güzeldi be gülüm. Şimdi hiçbir şey yok. Her şey yani ortaklaşa yapılan bir şeydi eskiden her şeyler. Şimdi evet hiçbir şey yok şimdi.
Yardımlaşarak her şeyi sevil, severek yapardık.
Evet, evet. Arkadaşlık daha güzel idi. Komşuluklar daha güzel idi. Şimdi bulamam. Yok.
Kimse kimseyi, yani birinin evi var, birinin parası var, seni küçümser.
Komşuluk çok güzel bir şeydi.
Eskiden çok birlik beraberlik vardı. Çok.
Hani bir molihya ayıklama zamanı bütün komşular
Evet, evet.
Evet, toplanırdık.
toplanırdı ve...
Bir hamur işi yapardın mesela, bir hellim yapardın.
Evet. Evet.
Herkes toplanırdı, hep beraber yapardık.
Hep beraber.
Evet, peki yemek yapmaya ne zaman başladınız?
Ben yemek yapmaya evlendikten sonra başladım. Evlendiğimde yumurta kızartmaya bilmezdim. Eşimin yardımlarıyla öğrendim her şeyi.
Evet.
Ondan öğrendim. Ondan sonra şimdi her şeyi yaparım.
Evet, siz Hatice Hanım?
Ben sekiz yaşından her şeyi yaptım. Çünkü köyde ekmek yoğururdum, çörek yapardım.
Küçük yaşlarda merakınız vardı.
Boyum yetmezdi, fırını sileyim, ağlardım. <laughs> Babam gelir yardımcı olurdu bana, annem çalışırdı. İşte yani böyle hayatımız böyle geçti ama çok güzel. Çok tatlı günler vallahi.
Evet. Eskiden hayat güzel idi.
Her şeyi. Yemek yapmayı, her şeyi öğrendik hep küçük yaşta.
Hayat. Evet.
Evet, peki bugün bizler için neler yapacaksınız?
Bugün size patates fırında.
Onlardan bahsedelim.
Tabii ki her zaman fırın patatesi yapılırdı. Eskilerimizde.
Fırınlarda yapardık.
Fırın, evet. Toprak fırınlarda yapılırdı genelde.
Evet.
Ya.
Bulgur pilavı hellimli, poğaça hellimli.
O zaman yapımlarına başlayalım.
O kadar. Evet.
Başlayalım.
Evet Pembe ablacığım, öncelikle malzemelerimizi sayalım.
Evet. Bafra zeytinyağı, e, mar, tavuk, soğan, patates, e, defne yaprağı, kırmızı biber, pul biber, tuz, kekik, salça.
Defne yaprağı.
O zaman yapımına başlayalım.
Evet, tavukları limonladık. Bol soğan doğrayıyoruz. Şimdi patatesleri kesiyoruz. Tavuklarımızı bol limonladık. Yerleştiriyoruz. Bol soğan, kırmızı biber, pul biber, biraz kekik.
Tuzunu. Evet, olmazsa olmaz defne yapraklarımız. Şimdi salçamızı koyuyoruz. Bafra zeytinyağımızı döküyoruz.
Onu döktük kadar.
Arzum kettle'dan su döküyoruz. iki yüz derece fırına koyuyoruz. Mar tavuklarımız fırına pişmek üzere fırına veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, yemeğimizi fırına koyduk. Şimdi e, poğaçalarımız için hazırlığa geçtik. Mar yumurtalarından
Evet, yumurtanın sarısını ayırıyoruz.
yumurtanın sarısını ayırdık. Evet.
La.
Yağımızı koyduk.
Sütümüzü.
Sütümüzü,
Biraz tuz koy.
Evet.
biraz tuz,
Tamam.
unumuzu. Unumuzdan başlıyoruz.
Evet, Arun kek un kullanıyoruz bugün.
Arun ek kullanıyoruz.
Arundan güzel hamur elde ettik. Dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi hellimlerini hazırlayalım. İç harcını. Hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Poğaçanın iç hazırlığını hazırlıyoruz.
Evet, Arden hellimleriyle çok güzel bir iç harcı hazırlıyoruz.
Evet. Nanesini, yağını.
Nane.
Portakal atışalım, beraber kapışalım. Sen oradan gel, ben buradan. Kıbrıs'ta buluşalım. Portakalın irisi, evde yoktur birisi. Gel yarim sarılalım.
Getirsinler polisi. <laughs>
Dillirgadan gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar sevdim, suyundan geçtim. La la lay lay lam, la la lay la la lay lay lam.
Tekirdağ'ın tepeleri
Denize bakar, köy kızları saçlarına çiçekler takar. La la lay la la lay lay lam, la la lay la la lay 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 lam. Poğaçalarımızın iç harcı hazır. Şimdi bulgur pilavının yapımına geçiyoruz. Şimdi hellimli bulgur pilavının hazırlığına geçiyoruz. Bafra zeytinyağımız, Bafra bulgur şehriyeli bulgurumuz, Arden hellimimiz ve soğanımız.
şehriyeli. Arden.
Yapımına geçiyoruz. Eskiden annelerimiz bu pilavı çok yapardı. Şimdi unutulmuş bir şey. Şimdi yağımızı döküyoruz. Soğanımızı kesiyoruz.
Evet, şimdi Arden hellimlerimizi kızaran soğanı atıyoruz. Buna istersen nane de koy, biz koymuyoruz. Öyle yapıyoruz. Şimdi suyunu koyuyorum. Bulgurumuzu şehriyeli hazırlıyoruz. Bafra bulgurumuzu şehriyeli aktarıyoruz.
Hellimli poğaçalarımızın yapımına başladık.
Mar yumurtaların sarısını sürüyoruz.
Evet Pembe Hanım, Hatice Hanım, ellerinize, emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Bütün sponsorlara çok teşekkürler.
Bizler teşekkür ederiz. Birbirinden güzel, lezzetli yemekleri tarifini öğrendik.
Evet, evet. Fırında patates, bulgur pilavı, poğaçalarımız hazır.
Evet. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bizi seçtiğiniz için çok
Evet.
İyi ki geldiniz, iyi ki
teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz.
tanıştık. Çok teşekkür ederiz.
Bizlere mutfağınızı, kapılarınızı açtınız.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Evet, son olarak gençlere ne gibi nasihatlarınız vardır?
ederiz.
Buradan neler söylemek istersiniz?
Tabii gençler de böyle bizim gibi bu yemekleriyle uğraşsınlar. Dışarıdan yemek almasınlar. Sağlıksızdır. Böyle yemekler daha çok sağlıklı bence.
Yani evet.
Evet, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Yemeklerimizi yedik. Şimdi Quick Ultra ile bulaşık makinemizi kuruyoruz.
Haftaya farklı bir mutfakta, farklı tatlarla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.